I'll see you on the other side.
Adam nerede olduğunu biliyordun ya. Biliyordu. Direkt geldi sana sıktı zaten.
Serkan abi.
Efendim?
Resurgent.
Yeni skinimi beğendin mi?
Survive to redeploy fallen team.
Copy. Bounty contract.
Vallahi herkes kendi skin.
To bring them back.
<laughs>
<laughs> Herkes kendi skinisiyle oynasın.
High priority contract is available.
Herkes kendi skinle oynasın beyler. Lütfen.
Enemies dropping into the AO.
O skin paketinin içinde güzel skinler varmış ya.
Yalnız Yakup orada gerçekten.
Ben de aldım kendime bir skin.
Aa.
X-ray marked.
Yok muydu senin skinin? <laughs>
Bounty targets marked.
Aa Yakup. Lütfen.
Movement.
Ha biri gelemedi,
Hayda.
Suya düşen var.
kıyıdan yüzecek.
Enemy here.
Güzel yedi o bende.
Bir tık arkaya geldim lan.
Evet, bounty yakın.
Şurada. Şurada bir kişi var. İki gördüm.
Ya oyun donma ya.
Geri döndüm ben de. Tekrar geri gel.
Oha. Oha oğlum duvar arkasına geçtim hala vuruyor lan.
Parayı attım buraya.
Gelebiliyor musunuz?
Geldim. Armor marmor bırakmadı ya.
Biri indim benzinliğin üstünde.
Cash here.
Alamadım.
Requested
Biri geldi. Biri
Geliyorlar.
Geldi.
geldi.
marked. Using drill charge.
Yetmiyor abi para.
Grenade out.
Benzinli iki kişi.
Evet. Ne kadar lazım? Getiriyorum birazdan.
Yetiyor şu an.
Loadout drop headed your way.
Ekip var orada.
Dropped an ammo box. Plenty ammo box marked.
Tamam biri.
Confirmed, and we located the rest of them.
Taking bloody fire. Taking effective fire.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Marking self-revive. Target right here.
Arkamızdan geliyorlar beyler. Arka geliyor. Arka bak çoğaldı.
Enemy destroyed. Use your tac
Sort that.
Bastılar şeyi, benzinliği.
map to hunt down the rest of them. Your squad made it to the safe zone.
Target marked. Thermite out!
Tamam bir.
Down.
Krep bir.
Track of the bounty target.
Adam sadece bana odaklanıyor o kadar kişi arasında.
Contract failed.
Swapping ammo.
İnanılmaz.
Al geri.
Remaining operators from that squad. Down.
Yapma be.
Pişman oldular ya.
Kendim ortalama düştüm ya.
Secure victory.
I've got you, mate.
Kaldıramadım galiba ya. Kaldırabildim mi?
Yapma. Kaçamadım. Kaçamadım.
Got a loadout drop inbound.
Şunu al.
Tossing smoke grenade. Marking self.
Burada da var şark.
Olsun ya, alın alın. Para atıyorum UAV için.
Mini UAV attım bir daha. Aa, gördünüz.
Cash here.
Para attım.
Abi çok az canı var. Çok az önümde.
Bir tane oh down önünde.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get 'em.
Abi yer görüyor ama nerede bilmiyorum.
Kill confirmed.
Wipe.
Lan ananızı sikeyim be.
Located the rest of them. Detecting an encrypted transmission. Prep for orders.
Sepete dönüyorum.
Your mission is to decrypt the signal by causing
Tamam.
Arkaya para atmıştım, aldınız mı onları?
the most damage to enemy squads.
Diğer sepette olduğumuz yerde. Tamam.
Bunker aldım bir tane. Attım. Self. Yetiyor mu self'i?
Attım ben, attım.
Self vardı burada.
Aldım. Tamam, aldım.
Arkada bir sürü vardı Sinan abi orada.
Parayı attım. Bir şeyler lazımsa değerlendirin.
Friendly buy station inbound.
Armor box falan.
Location marked.
Armor var. Munition.
Bounty targets identified. Weapons free. Deployable buy station is available.
Buy station'ı biz mi attık?
We're outside the top squads.
Attım.
Let's push harder to break in.
Eminesini arayayım mı, lazım mı?
Ne var? Alma. Atayım isterseniz.
Gemi durmuş bu arada.
Evet. Oraya doğru bak.
Sen bize gel Sinan.
Geliyorum.
Loadout'a düşüyor. Bir daha var.
Target marked.
Firing missile at target coordinates.
Geçmiyor mu oradan ya mermi?
Stand by.
Ya geçmesi lazım.
İncelik kalas.
Çok saçma ya.
Get ready to receive coordinates for a valuable weapon crate.
Tamam.
Bir tane daha çaktım.
Missile impact confirmed on multiple targets.
Sniper's got us sighted.
Assess the damage.
Arka sepette var.
Öldü.
Gas is moving.
Aa, bana geliyor adam.
Gemide var.
Hostile mortar strike in the area.
Full Dönün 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 dön.
Sinan ekip var orada. Bize doğru gel.
Dön dön dön. Dön hızlı dön.
Dönün dönün dönün.
Smoke korun.
Bakıyor.
Bunker.
Bunker geldi.
Nearby target marked for an enemy missile strike. Target down.
Sol market bakıyor.
Missile impact confirmed on multiple targets.
Kırık.
Assess the damage.
Solda da ekip var bakın. İki ekibin arasında kaldık yine.
Down orası. Bir de kırık.
Basmasaydın abi.
Sinan ne yapıyorsun tek başına orada? Gözünü seveyim. Dön demedik mi?
Bir tane down. Ben
Yapamayız buradan oraya şu an.
kırmıştım onları ya. Bunker'da attım ya. Orospunun bir tanesi çıkması çok iyi olacak. Ya da bir termite yine olsaydı.
Missed me.
Kime oynuyorsunuz?
Allah ne verdiyse.
Aa, toparlanıyorlar hala.
Kafamın yanından füze geçti.
Biri down.
Stand by for redeployment.
Kaldırıyorlar.
Bomb drone.
Bounty'yi düşürelim ya. Para lazım ya.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Bırak açma. Açma açma.
The weapon crate is in enemy hands.
Doyamadı o düşmüyor orada.
Lost Bounty contract's been pulled.
Alttan gelecek, yukarı çıkaracak bak. Yemedi.
Sinan zorlayacaksın mı orayı?
Niye oraya takıldın sen, onu anlamadım ben ya.
Kim sıkıyor ya?
Yolumun üstü abi.
Tamam.
Down orası.
Enemies deployed a counter UAV.
Calling in a counter UAV.
Copy. Counter UAV deployed.
Kırık 4. Bir geldi.
Geldi biri geldi.
Bunker geldi abi attı.
Bunker'a attılar bir de ya.
Get ready. Resurgence window's about to close. Mark remaining operators from that squad.
Sinan gelmen lazım ama. Yani beraber oynamalıyız.
Bomb drone.
Gas is inbound.
Bakıyorum. Kaldırabiliyor musun abi? Kaldır sen.
Kaldırdım kaldırdım ama yok ya. Sürekli geldi, adam geldi.
Bir daha var.
İşaretledim. Tamam. 2-3 ekibin ortasına kaldık yine ya.
Abi tamam ben gideyim haritanın diğer tarafına.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal. Resurging. Go get your revenge.
X-ray marked.
Önünde.
Burak Sinan'a git hızlı. Tamam, wipe wipe.
Maintain your position for squad elimination. Keep pushing.
Dört daha var.
Şuraya bir smoke var mı?
Yok bende. Sağ görüyor. Yakın.
Target spotted.
Arkaya düştü biri.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Be advised, resurgence is no longer active.
İki ekip daha var orada.
Enemy soldier.
Of.
Bravo, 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 çok iyi.
Oh, that squad's gonna be pissed.
Para, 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 para.
Üyeyi bastım hemen. Abi şu şey deniz feneri, deniz feneri.
Self bitti mi burada?
Bizim binada var yukarıda.
Bir tane var.
Para attım buraya lazımsa.
Aldım. Self alıyorum bir tane.
Tamam.
Abi sağdan uzayarım.
Sağ mı? Tamam. Uyar.
Deniz feneri
Zaten bir tane varmış, yetmiyor.
Var, ikisi var. Bakıyor. Oynuyoruz mu gidelim mi?
Onda self yoktur muhtemelen ya.
Bak 30 saniye var. İki kişiler.
Aa, başka sıkıyor. Kırık. Solda bunker geldi, dikkat edin.
Ordnance incoming. Missile strike on a nearby target.
hala.
Birini aldım. Diğeri.
Şuradaydı en son.
Hostile counter UAV overhead.
Abi 20 saniye var. Hatta yok bile. Gidelim.
Hadi gidelim.
Bir numaradalardı en son.
Size bağlı.
Yakın zaten. Çok uzak değil.
Airstrike.
Airstrike geldi.
Five squads still operational in the AO.
Sol deniyor.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim senin ya. Bak. Ananı sikeyim senin ya. Senin yaptığın oyun var ya. Ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu. Görmedim bile be. Görmedim be. Görmedim be. Görmedim. Görmedim.
Yok, mayın mayın.
Evet, son anda.
Lan orada duracaksın da bütün oyun boyunca.
Daha var.
Deployable buy stations ready.
Ananı sikeyim be.
Bence geri dönelim beyler. Burada pusanlar vardır muhtemelen.
Munition var mı ya?
Var. Burada koşan da var.
Bir tane vardı bende ya.
Tamam.
It's down to 10. Win this thing.
İki sepet var ya. Para da var sizde. Çekebilir misiniz?
Attım.
Yetmedi, para alayım.
İçeride. Sağa geçtiler.
Para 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 beyler.
Sağ üstümüzde. Yakın.
Anlamına sık be orospu çocuğu. Evet. Bak orospunun evladı ya. İbnenin evladı ya. Ananı sikeyim be.
Got gas moving in.
Sizin yaptığınız oyun mu be?
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Sağ ol abi.
İçeri girmeden, içeri girmeden.
Ne demek?
Ay, düştüm.
Buraya cluster koymuş ya ipne.
Altımdalar. Tabii canım, tabii sıkacaksın. Ananı sikeyim ya. Yine mi buraya yatmışsın be orospu çocuğu? Lan ne oyun oynuyor bunlar ya? Ne oyun oynuyor abi ya? Anlayamıyorum ya.
Burada cluster var abi. Cluster'a dikkat et.
Binaların içine girmeyin abi, boş verin.
Aynen gördüm.
Altımda yine.
Friendly precision airstrike inbound.
Çıkmadılar ya.
En alttan kaçmış olabilir.
Alttalar onlar ya muhtemelen.
Yemekten oyun oynayamıyorum ya. Evet alttalar.
Altta evet.
Abi gitme gitme abi.
Time's almost up. Finish the mission. You made it to the top 5.
Düştüm ya. Allah kahretmesin.
I'm sorted. Back up.
Oh, some bitches picked the wrong fight.
Helal.
Ya yine yatmış pezevenk ya.
Way to get it done.
Bak skinime.
Bak skinime. <laughs> Videonun başlıyorsun ha. Bak skinime.
Bak skinime.
<laughs> Yanlış anlayacak millet işte. <laughs>
One is inbound for extraction. Visual on your mark.
Benimki güzel değil mi? Baksana bak. Bak skinime bak.
Hold on tight.
Bak bak bak.
Snap.
Klasik Ghost ya, Yakup.
Ney?
Klasik Ghost.
Anlamadım.
İlk Call of Duty'den.
He.
There they are.
Aha.
Hell and back. Nicely done.
Ha, ilkinden değil de.
Target-rich environment out there, yep.
Modern Warfare'den.
Let's see how you did.
Sövmekten oynayamadım ya.
Someone stole your thunder, huh?
Yemin ediyorum oynayamadım ya.
<laughs>
Give and you shall receive.
God damn.
Benzinlikteki takıma çok hırs yaptın sen ya.
You are one tough sumbitch.
Evet.
Gitti takımın içine <laughs> öldü.
Through hell and not a scratch on you.
Sonra bir daha tek başına indi bütün takımın içine.
Good shit.
Hepsini alacaktım abi.
No rest for the wicked.
Ben bu arada bir tek ben bakıyordum oraya.
Cengaver.
<laughs> Serkan abiyle Burak başka yere bakıyorlardı. Hiç sana bakmıyorlardı bile. Sinan nasılsa gitmiş. <laughs>
<laughs> Cengaver.